Suyu bitmiş. Oh no. Afiyet olsun. Hmm. İnanılmaz. Yürü Ali, yürü. Herkese merhaba arkadaşlar. AliO kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir vlog çekiyoruz. Çekeceğiz ya da izliyoruz, hadi bakalım. Evet, Alio'yu biraz olsun tanıyorsan her sabah yürüdüğünü, yürümeye çalıştığını biliyorsundur. Tabii ki bu vlogda ne yapacaktık? E kahvemizi içecektik, yürüyerek başlayacaktık ve başladık. He, uzun zamandır video çekmeyen bir AliO karşınızda. Olumsuz kötü şeyler yaşamış olabilir ama tabii ki hiçbir şekilde ah, efendime söyleyeyim bu serüveni bırakacak değil. Yaşadığım olumsuz şeyler hakkında burada açıklama yapmak istemiyorum. Ama bir şeyler yaşadık nitekim. Neyse, bugün güzel bir gün bizleri bekliyor. Çok eğleneceğiz. Yani keyif alacağız. Yürüyüşümüz bitsin. Sonra görüşürüz.
Buraya kadar her şey güzeldi. Vlogumu akıcı bir şekilde çekecektim. Her şeyi kafamda planlamıştım. Ama planlarımın dahilinde olmadığı şeyler meydana geldi. Belli başlı programlar, aktiviteler, cemiyetler. Ondan dolayı vloguma devam edemedim. Ardından tam dedim çekiyorum. Okey. Devam dedim lakin tatile gittim. Tatilde de çekecek bir şey buldum mu? Göreceğiz. Bu bir vlog mu? Bu bir anı mı? Bu ne? Bu video ne? Tam olarak bilmiyorum. Ama iyi seyirler.
Bugün Bodrum'dayız. Hava, hava oldukça sıcak. Havuz suyu sıcaklığımız çok güzel ama. Yaz saatinde AliO kanalına çok bir şey çekemesek de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tatil bitince inanılmaz içeriklerle birlikte olacağız. Hadi tatilimize bakıyoruz, ne yapalım?
Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street, gonna be a big man someday.
Merhaba. Abone olmayı unutma. Bay bay.